Şikayetçiyim komiserim.
Şikayetçiyiz.
Abu Kazlı'da şikayetçiyim.
Eşek sudan gelinceye kadar dövdü bizi. Hatta eşek sudan geldikten sonra bile dövdü. Dövdü.
Ne bu haliniz?
Canım. Ben burada Arapça mı konuşuyorum, sen beni anlamıyor musun? Abu bulaşık kolpa bizi öyle dövdü ki, öyle dövdü. Yüzümüzün haritasını yani şey etti.
Şikayetçiyiz komiserim. Atın bunu nezarete.
Allah Allah.
Atın.
Atarım bunu nezarete. Yani at.
Beter, söylenenler doğru mu?
Maalesef doğru komiserim. Üstüme geldiler, dayanamadım, ikisini birden dövdüm.
Dövdü. Komiserim bak hala konuşuyor. Hala. Ne olursunuz atın şunu nezarete. Adalet yerini bulsun.
En az bir hafta nezarette kalması lazım bunun. Atın.
Abartmayın canım, ne nezareti? Olmuş bitmiş bir kavga işte. Öpüşün barışın bakayım hadi.
Yok öpme. Nezaret şart ona.
Tabii tabii şart.
Bence de şart.
Şart.
Adaletin yerini bulması için beni nezarete atmanız lazım komiserim.
Allah Allah. Kendi isteğiyle nezarete girmek isteyeni de ilk defa görüyorum. Pembe, olay nasıl oldu?
Hı. Şöyle oldu. Elinde sopayla içeri girdi. Başladı bizi vurmaya. Yer misin, yemez misin, yer misin? İşte.
Yemiyor Pembe, yemiyor.
Yer yer.
Şu kolunu oynatma, yemiyor.
Yer misin, yemez misin? Yer misin?
Pembeciğim, senin bu kolun kırık değil miydi?
Ha canım.
Kırık kol nasıl böyle oynuyor?
Ha, pardon. Kırık olduğunu unutmuşum. Ay bir acıyor vallahi, çok acıyor.
Salih!
Buyurun komiserim. Hı hı.
Ama yarası var, açtırma anam.
Hani kafanı kırmıştı? Kafa sapasağlam be! Siz numara mı yapıyorsunuz be?
Numara mı?
Yok anam, ne numarası? Şaka yaptık. Aa.
Şaka.
Böyle şaka mı olur? Defol hadi!
Sana böyle bir şaka yaptığımız için bizi nezarete atmayacak mısın komiserim?
Defol!
Defolun dedi, hadi anam.
Pembe. Yaktın beni Pembe.
Hadi anam hadi. Hadi Allah'a ısmarladık hadi.
Yürüyün hadi!
Yürü.
Hadi.
Yürü. Aman be Pembe ya. Eli kolun yerinde durmuyor ki.
Ama ne yapayım? Ben kendimi farkında olmadan kendim rolüme kaptırdım.
Ya benim nezarette olmam lazımdı ya. Bu mafya görürse oyar beni ya.
Dur. İşte bize üç kağıt açan kolpa bu.
Ay! Ay! Anam anam kurşun yağıyor.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Ya ne yapacağız? Eyvah!
Kaçırmayalım.
Atın silahlarınızı polis!
Beter! Beter? Beter nerede? Anam bizi bırakıp nereye gitti bu? Kaç, kaç yürü!
Kaçalım.
Güpegündüz sokak ortasında ateş mi açıyorsunuz? Binin arabaya!
Dağ başı mı burası ha? Eşkıya mısınız siz? Benim mahallemde ateş edecek adam daha anasının karnından doğmadı. Salih!
Buyurun komiserim.
At bunları nezarete de akılları başlarına gelsin.
Başüstüne komiserim. Hadi yürü.
Bir nezarete girmemiz eksikti.
Yaktı o üçkağıtçı bizi abi.
Elbet elime geçireceğim onu. Çiğ çiğ yemez miyim?
Hadi yürü yürü hadi.
Erkilet güzelim ağlar bozuyor, aman aman, ben yandım aman. Kirpikleri kalem olmuş yazıyor, canım canım. Tek tek basarak da, bade süzerek de, inci dizerek de, gel canım gel aman. Tek tek basarak da, bade süzerek de, inci dizerek de, gel canım gel aman.
Abi ne yapıyorsun orada ya?
O mafyalar burada değil değil mi Rıza?
Yok abi, rahat ol ya. <laughs>
Neşe.
Keyfine bak. Allah!
Abi gel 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 gel.
Hoppa Allah!
Abi neredesin sen ya? Eve uğradım, evde de yoksun ha.
Ne diyorsun sen kardeşim? Mafya beni ararken eve gidecek kadar salak mıyım ben?
Aa.
Oldu olacak işlerini daha da kolaylaştırayım. Onların yerine iki kurşunu da kendime...
Sen zahmet etme. Ben sana sıkarım kurşunu. Adamlar ateş ederken bizi bırakıp nasıl kaçarsın sen?
Korkudan ne yaptığımı biliyor muyum ben pembeciğim? Şu nezarete bir girseydim ne güzel kurtulacaktım mafyalardan.
Ya komiser baba yufka yüreklidir be. Kimseyi kolay kolay atmaz nezarete. Sen gel karışma, gel otur pembe.
Doğru dersin.
Buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Sayın Başkanım. Ablacığım geç şöyle. Sayın Başkanım hoş geldiniz. Patron. Belediye başkanı.
Sayın Başkanım hoş geldiniz. Şeref verdiniz efendim.
Buyurun Sayın Başkanım. Ön masa sizin. Garson. Hadi çabuk. Donat masayı ya.
Tekrar hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Tekrar şeref verdiniz efendim. Hadi abicim nerede kaldınız ya? Hadi. Ha, hadi bakın buyurun Sayın Başkan. Onu da ver. Buyurun başkanım <laughs> efendim. Sizin için müessesemizden.
Nezarete nasıl gireceğimi buldum galiba.
Nasıl gireceksin abi?
Bak şimdi.
Hoş geldin başkan. Ne içiyorsun? Dur bakayım. Ver bakayım şunu.
Abi ne yapıyorsun ya?
Anam delirdi mi bu beter?
Ne yapıyor ya?
Aa!
Bu ne iğrenç bir şey be?
Abi!
Kim bu densiz?
Densiz mi? Sen densizlik görmemişsin koçum.
Aa, abi!
Bak Densizlik öyle değil böyle olur. Bak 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 bak. Ye. İyi gelir. Ye ye. Ye.
Bittin sen.
Madem bittim, battı balık yan gider anasını satayım.
Abi!
Tövbeler olsun.
Sayın Başkan. Delirdin mi sen evladım? Koskoca belediye başkanının yüzüne nasıl şarap dökersin?
Yüzüne dökülmüyor muydu? Neresine dökmem lazımdı komiserim?
Sen benimle alay mı ediyorsun oğlum?
<laughs> Nezarete mi atacaksınız komiserim?
Atmayın diyorum ama.
Atın atın. Allah aşkına atın. Elinizi korkak alıştırmayın komiserim.
Salih!
Buyurun komiserim.
At bunu nezarete.
Of be!
Baş üstüne komiserim.
Allah razı olsun komiserim. Allah tuttuğunuz altın etsin. Bu mu nezaretin anahtarı? Yürü Salih yürü. Nihayet giriyorum nezarete. Sağ olun komiserim. Sağ olun. <laughs> Yürü yürü.
Allah Allah. Ne biçim delilerle uğraşıyoruz ya. Allah.
Salih nasıl mutluyum anlatamam kardeşim. Gel öpeyim yanaklarından.
Vay be. Nezarethaneye giriyor diye sevineni de ilk defa görüyorum.
Yaşa. Komiserime saygılar. Geçmiş olsun beyler. Ah! Sizin ne işiniz var burada be?
Seni bekliyorduk canım. Bizi gördüğüne sevinmedin mi yoksa? Yürü.
Ah, Salih! Salih! Komiserim kurtarın beni!
Gel buraya.
Komiserim! Ah! Bırak!
Gel, gel.
Salih! Salih!
Boşuna bağırma aslanım. Sabaha kadar döveceğiz seni.
Yapmayın ne olur abi.
Kışın geceler daha uzun sürüyor değil mi?
abi, yapmayın, ne olur, Bırakın beni be! Salih!
Yer altında yaşayan karanlık adamlar.
Mafya.
Bu mafya ortalıklarda görülmez değil mi Rıza?
<laughs> Yok mu Ethem abi? Yoklar ortalıkta. Amma korkutmuşlar seni. Bulmaca çözüyoruz şurada.
Ben de hiç görmedim vallahi Ethem. Bana kalırsa herifler bu işin peşini bıraktılar.
Bence de Ethem abi. Kayıp ama geç otur.
Oh. <laughs> Desenize beter boşu boşuna kendini attırdı nezarete. <laughs>
<laughs> Aynen öyle.
Kayıp baba geldiler.
Hay elinden görmesin be.
<laughs> Vallahi.
Bu ne be?
Günaydın. Ah.
Beter bu ne hal?
Ne oldu sana böyle be?
Haşet etmişler abi seni.
Mafya olayı be abi.
Mahvoldum ben. Mahvoldum.
Nasıl döverler seni be? Sen akşam nezarette değil miydin?
Ha.
Şansıma mafya da nezaretteymiş ama.
Aa, onlar da mı nezaretteymiş?
Ha. Sokakta silah attılar diye nezarete atmışlar. Kim onların olduğu nezarete kendimi attırdım. Sabah kadar dövdüler beni ya.
Ah! İnsan bu kadar mı şanssız olur be Beter? Adamlardan kaçarken kucaklarına düştün yani. <laughs>
Yok be. Sinirden güleriz öyle işte.
Ay.